Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Football Manager 2023'te Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. En son Trabzonspor mağlubiyetiyle bölümü kapatmıştık. Lige iyi başladık. 5-0 Konyaspor galibiyeti, 3-0 Giresunspor, 6-0 Ümraniye galibiyetiyle ilk 3 haftada 14 gol atarak başladık. Ama Trabzonspor maçında 3-1 mağlup olduk. Eksiklerimiz de vardı. Sacha Boey, Bertu, Yunus, Barış. Yani eksiklerimiz aslında öyle 3 oyuncumuz yedek de Sacha Boey ilk 11 oyuncusu. Sıkıntı yaşadık, bilmiyorum. Normalde yenebileceğimiz bir maçta mağlup olduk. Diyecek bir şey yok. Enis Bardi ikinci yarı girdi oyuna. Resmen maçı çevirdi ya. Gomez'e 2 tane asist yaptı. Son 12 dakikada 3 gol yedik. Zaten biri penaltı, diğerleri 90-92'de yedik. Şanssızlık, yapabilecek bir şey yok. Alanyaspor maçında görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Bir yeni transferimiz daha var. Nicolas Gonzalez transfer listesindeydi. 17,5 milyon euroya kadromuza kattık. Başka da paramız kalmadı. <laughs> Güzel bir oyuncu. Biraz konsantrasyonu, pozisyon alması düşük ama sağda, solda, forvette her yerde oynayacak bir oyuncu. Gerçekten güzel bir profili var. Muazzam bir profil. İnşallah işimize yarar. Evet, maça başlıyoruz. Kadromuz bu şekilde. Gonzalez'i de yedeklere attım. Alanyaspor'un kadrosu da bu şekilde. Bakalım kazanabilecek miyiz? En sonki Trabzonspor mağlubiyetinden sonra tekrardan çıkış yapmak istiyoruz. Dakikalar geçiyor. Herhangi bir pozisyonumuz yok. Sadece bir şut çekmişiz. Ama ekrana gelen bir önemli bir an yok. Camım açık. Şu an hava çok sıcak olduğu için arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Hala ciddi bir pozisyon yok. Derken Ovu kullandı, Runarsson çıkardı. Korner, Oliveira kullandı ve penaltı. Aa, ne oldu? Penaltıyı vermedi mi? Penaltı gibi gördüm ben orada. Kaçırdık mı ya yoksa? Ovu faul yaptı hakem. Kırmızı, kırmızı, kırmızı kart. 10 kişi kalıyor Alanyaspor. Bu bizim işimizi daha da kolaylaştıracak herhalde. Yani inşallah öyle umuyorum.
Ya Ovu'nun performansı şu an 7.2 falan diyor da yani pek memnun değilim Ovu'dan ya. Yaptığımız transferler biraz sıkıntılı gibi. Sacha Boey. Kaptırdık. Oğlum çok hızlı gidiyor lan, <laughs> yetişemiyorum. Oliveira Icardi. Bir dakika şey yapalım. Bunu at. Şöyle yap. Şöyle birazcık düşür. Sacha Boey. Mertens, Icardi kaleci son anda. Sacha Boey kaptırdı. Doumbia. Nelson girdi araya, Zaniolo'ya bıraktı. Zaniolo gidiyor. Bıraktı. Mertens çevirdi. Kerem kaleci. Rakibin 10 kişi kalması bizi bayağı bir etkiledi. Yani güzel oynuyoruz. Rakibin hala bir şutu bile yok. Yeni transferlerimiz olan Ovu'dan pek şu anda memnun değilim. Ve Mertens attı golü. Cabalos'tan çok memnun değilim. O yüzden tekrardan Oliveira'yı ilk 11'e attım. Yani Mertens iyi performans sergiliyor. O yüzden Ferdi'yi oynatamıyorum. Aslında Ovu'nun yerine Ferdi ile başlayabilirim maçlara. Duruma göre bakacağız. Sacha Boey pek iyi değil. Onu çıkartabiliriz. Zaniolo savunma girdi araya. Sacha Boey, Nelson. Uzun bir top. Zaniolo vurdu, kaleci. Ovu kullandı korneri. Kerem. Ovu. Ovu. Ovu gidiyor, kaptırdı. Değişiklik yapalım. Kerem kötüymüş. Gonzalez gelsin. Zaniolo yerine Barış Alper. Nelson yerine Kaan Ayhan diyelim. Sacha Boey yerine Ferdi Kadıoğlu. Böyle devam edelim. Son değişiklik hakkımız dursun. Bekliyoruz. Herhangi bir önemli bir kritik bir an yok. Son hakkımızı da kullanacağım. Ovu'yu çıkaralım. Yerine Dubois gelsin. Bakalım maç nasıl bitecek. Dubois gidiyor. Gonzalez, Torreira, Icardi, kaleci diyorum, savunma. Dönen top kalecide kaldı.
Eric Garcia, Ferdi, Ferdi gidiyor. Ferdi, Barış, Ferdi, Ferdi, orta, şut dışarıya. Ferdi çok güzel oynuyor. Bakalım Sacha Boey bu maçta iyi değildi. Diğer maça Ferdi ile başlayabilirim. Korneri kullanıyoruz. Oliveira kullandı. Garcia vurdu, kaleci son anda. Garcia'dan çok güzel bir şut geldi. Oliveira kullandı. Savunma uzaklaştırdı topu. 2-0 iyi bir sonuç. Yani çok da gözümüz yok. Kazanalım yeter. 1-0 olsun bizim olsun diyoruz. Tabii ki de gönlümüz ister çok gol atmayı da. Ahmet Hasan beğendiğim bir futbolcu kendisi. Şu an bakamıyoruz. Birkaç kişiye şey gönderdim. Birkaç dediğim aslında bayağı kişiye gönderdim. Sözleşme sezon sonu biteceklere gözlemci gönderdim. Şu an transfer bütçemiz kalmadı ama devre arasında sezon sonu için birkaç hamle yapabiliriz. Birkaç yıldız isim getirebilirim. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Genç potansiyelli isimler de var aralarında. Yaşı fazla, 30'a yakın, 30'un üstü olup yıldız olanlar var. Bakalım maaş bütçemiz de el verirse getirmeye çalışacağız. Diğer maçımızda görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Fenerbahçe derbisindeyiz. Fenerbahçe'nin kadrosu bu şekilde. Sağ tarafa Nandez diye birini transfer etmişler. Bizim kadromuz da bu şekilde. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu'nun performansı son maçlarda düşmüştü. O yüzden Ferdi Kadıoğlu'nu attım. <clears throat> Ligde lider Beşiktaş. İkinci sıradayız. Maçı kazanırsak liderlik yolunda güzel olacak ama Fenerbahçe zor bir rakip. Özellikle hazırlık maçında 3-2 kaybetmiştik onlara. O maçta kıran kırana geçmişti. Oliveira. Oliveira çok güzel bir gol attı. Free kick'ten harika bir gol attı Sergio Oliveira. Aslanım benim ya. Oynatmıyorum lan Caballos falan. Sen oynuyorsun bu takımda. Pedro geldi. Muslera yakalamıştı. Zaniolo ile ataş koyuyor. Zaniolo, Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu eski takımına attı. 2-0 oluyor. Zaniolo'nun asistinde. Aman Allah'ım, 2-0 oldu ilk yarıda. Trabzon'da 1-0 öne geçmiş Bakasetas'ın golüyle. 2-0 yaptık durumu.
Ferdi kaptı. Yine rakipte kaldı top. Zaniolo kaptı. Sacha Boey. Nelson, Torreira, Icardi, Ferdi, kaleci Altay. Altay genellikle o pozisyonları gol yiyor yani. <laughs> Oyunda kurtardı. Ferdi sol kanatta kullanama ihtimalim arttı derken Mertens 3-0 yaptı. Normalde tekrarları kapatıyorum ama maç sonu golleri izleyeceğiz arkadaşlar bundan sonra. Öyle güzel goller atıyoruz ki yani Fenerbahçe maçı harika geçiyor bizim için ya. Fenerbahçe'nin daha şutu yok. 22'de 3-0 yaptık. Bu maç farka gider mi? Tarihi fark olur mu? İlk yarı bitmeden bir 4 gelir mi? 5 gelir mi? Bilemiyorum ama yani tarihi fark. Kadıköy'deyiz bir de. Gerçi bu sene iki maçı da 3-0 yendik. Hatta ilk maçta mıydı? İki tane offside'ımız var. <laughs> Onlarla beraber 5 tane gol attık Fener'e ya. İlk maç mıydı, ikinci maç mıydı tam hatırlayamıyorum da ilk maç olabilir ya. Harika bir performans sergiliyoruz. Fener ilk şutunu çekti. <laughs> Maç harika gidiyor ya. İlk yarıdan 3-0. Aslanlarım benim, hadi. Yardırın. Şut İrfan Can tarafından mı durduruluyor? Altay çıktı, İrfan Can mı girdi lan oyuna? <laughs> Onu görebilir miyiz şuradan? Lan nasıl göreceğiz onu da bilmiyorum ki. Fenerbahçe'nin ilk 11'ine nasıl bakabiliyoruz? O kadar detaylı bilmiyorum. Yoksa bu İrfan Can mı? Emre Mor girdi yerine. Dakikalar atmış. Zaniolo yorulmuş. Zaniolo'yu çıkaralım. Takım herkes, yani savunma hattı hariç herkes iyi oynadığı için nasıl bir değişiklik yapacağımı bilmiyorum. O yüzden yorgun olanları çıkaracağım sadece. Zaniolo yerine Gonzalez'i attık. Gonzalez de sevdiğim bir oyuncu. Daha önceki FM'lerde alırdım ben kadroma. Ama öyle hani gerçekte takip ettiğim bir oyuncu değil. Sadece oyunda özellikleri hoşuma gidiyor. Birkaç değişiklik daha yapalım. Mertens'i alalım oyundan, alkışlatalım. Yerine Ferdi Kadıoğlu gelsin. Buraya da Barış Alper Yılmaz'ı atalım. Sergio Oliveira yerine Ceballos, Torreira yerine Gagliardini. Kaç oldu? 4. Sacha Boey'u da oyundan alalım. Leo Dubois girsin. Hadi çocuklar.
Tarihi farka gidemedik ama 3-0'da bizim için çok güzel bir sonuç. Özellikle Kadıköy'de ezeli rakibimize karşı. Emre Mor'un korneri, top geldiklerine pişman oldular zaten diye bir yazı geçti. Ufaktan dalga mı geçiyoruz lan? Bakasetas ikinci golü atmış Kasım şeye, Trabzon'da. Ama ya bu oyunda sadece özellikle Fener'e karşı değil bu tarz söylemler var. Çünkü Trabzon maçında da gerçi o dalga gibi değildi şey. Üçüncü golü yediğimizde galibiyet kesinleşti gibi bir yazı geçti. Burada resmen geldiklerine pişman oldular diyor. Yazı geçti. Bakalım. Osayi Samuel dışarıya vurdu. Oğlum Emeghara mısın sen? Taca vurdun resmen. Aziz Allah, ezan okunuyor. Mikrofonu kapatıyorum ben arkadaşlar. Şu an yaptığım hatayı fark ettim. Kaydı durduracağım yerde ben mikrofonu kapattım. Birazdan geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Niye kaydı durdurdum? Aslında baştan mikrofonumu kapattım. Keşke direkt kaydı durdursaydım. Şöyle bir durum var. YouTube'da çok saçma bir telif hakkı, telif durumu var. Bir yayıncı vardı. Mustafa Yavuz mu ismi? Tam ismini de bilmiyorum. Hazreti Yasuo öncelerden takip ederdim. YouTube'a attığı bir videosunda ezandan telif geldi. Telif atan da saçma sapan bir şekilde Allah diye yazdı. Yani bunu dalga geçmek için söylemiyorum. Ezandan tek telif geliyor. O yüzden salaklık yaptım, kusura bakmayın. Mikrofonu kapattım kaydı durduracağımı. Sonradan aklıma gelince kaydı durdurdum bir daha. Gollerimize tekrardan bir bakalım. Oliveira burada çok güzel bir şekilde attı. Ferdi Kadıoğlu Zaniolo'nun pasında topu ağlara gönderdi.
Mertens'in golü çok güzel attı uzaklardan. Ve son golümüzde o esnada mikrofonum kapalıydı. Barış Alper Yılmaz'ın asistinde Icardi topu ağlara gönderdi. Güzel de asist yapmış Barış orada, tekrar izleyelim. Şurada dikkat edin, topu çekişi ve pası verişi çok muazzam bir şekilde. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Evet, devam ediyoruz. Kasımpaşa maçını kendim oynadım. 1-0 Mertens'in golüyle kazandık. Bayağı ezdik resmen Kasımpaşa'yı ama sadece bir gol atabildik maalesef. Sağlık olsun, 1-0 olsun bizim olsun diyelim. Şimdi Gaziantep maçına çıkacağız. 12. sıradalar. Maça çıkalım. Kadroda herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Liderlik yarışında herhalde Beşiktaş mıydı lider? Şu an tam net hatırlayamıyorum ama Gaziantep'in kadrosu bu şekilde. Bizim kadromuz da bu şekilde. Maça geçelim hemen. Sacha Boey, Torreira, Nelson, Garcia, Mertens. Kalecide kaldı top. Torreira, Nelson, Torreira, Oliveira'dan Icardi'ye, Icardi. Dakika bir gol, dakika bir gol bir. 1-0 yaptı durumu. Bu sezonki de 9. golü olmuş. Ovu kullandı korneri. Tekrardan Ovu. Ovu vurdu, kaleci son anda. Diyecektim, avuta çıkmış ya. Kaleci kurtardı gibi gözüktü ya. Oliveira asist yapmış. Icardi'ye Ferdi, Muslera, Oliveira, Mertens, Torreira, Torreira, Nelson, Oliveira, Ovu, Ovu getirdi. Ovu orta, Torreira vurdu, kaleci. Tekrar <laughs> yine dışarıymış. Ben kaleci diye görüyorum. Bir saniye, hemen döneceğim. Evet, devam ediyoruz. Bir telefona mesaj geldi, ona bakmam gerekti de kusura bakmayın. Ya siz gerçi beklemiyorsunuz. Hemen kaydı durdurup başlattım. Icardi'den kaleciye gitti top. Muslera, Garcia, Oliveira, Torreira, Zaniolo bıraktı Icardi. Icardi zalımın oğlu. 12. dakikada 2-0 yaptı. Bu sezonki de 10. golü. Ya Icardi bu sezon Galatasaray'da 20 gol attı da. Ligin başında bize gelseydi var ya 40 gol atardı ya. Ya 40 abartı oldum bilmiyorum da 30 rahat atardı be. Bence kırardı şey. Şu an 30 gol mü ne galiba ligin şeyi. Kaç gol bilmiyorum. 30 küsür gol mü? Ligin şey gol krallığı rekoru. Icardi kırardı bence onu ya.
Muslera, Nelson, Garcia, Oliveira, Torreira, Zaniolo, Zaniolo, Torreira, Oliveira! Sergio Oliveira 3-0 yaptı. Muazzam bir gol attı. 22'de 3-0 yaptı durumu. Torreira bir gol bir asist, Torreira diyorum, özür diliyorum. Oliveira bir gol bir asistle oynuyor. Icardi'nin 2 golü var. Oliveira, Torreira, Zaniolo, Sacha Boey, Nelson, Oliveira, Garcia, Nelson, Torreira, Sacha Boey, Zaniolo vurdu. Savunmadan dön top. Ovu getirdi ve gol! Mertens topu ağlara gönderdi. 28. dakikada 4-0 oluyor durum. Takımda bir tek sırıtan Ferdi 6.9'la. Onu çıkarabiliriz ikinci yarı. İlk yarı 4-0 bitiyor. Ferdi Kadıoğlu yerine oraya Gonzalez'i atalım. Gonzalez, Garcia'yı çıkarmaya gerek yok. Zaten bizim kalemize çok fazla gelemiyorlar. Sacha Boey yorulmuş. Sacha Boey'u çıkaracağım şu ataktan sonra. Sagal ve top ağlarımızda. 4-1. Sacha Boey'u çıkaralım hemen. Yerine Leo Dubois gelsin. Ovu, Oliveira, Gonzalez vurdu, savunma kaleciden dönen top. Zaniolo yine top kaleciden kornere çıktı. Ovu'nun kornerinde Icardi'nin kafası, top dışarıda. Dakikalar 60. Birkaç değişiklik daha yapalım. Zaniolo yerine Kerem'i bayağıdır almıyorum. Kerem gelsin. Şunun ikisini yer değiştirelim. Oliveira yerine Caballos gelsin. Kaç oldu değişiklik? 4. Son hakkımızda kullanacağım. Kime alalım oyuna?
Bertuğ'yu alasım var. Icardi iyi oynuyor. Oliveira iyi. O zaman biz Garcia yerine oraya Kaan Ayhan diyelim. Kullanmış olalım. Dur bir dakika, değişiklikleri onayla. Bu bölümümüzün son maçı olsun arkadaşlar. Bu maç bitince bölümümüzü de bitiririz. Mertens kullandı korneri. Kontra atağa çıkıyorlar. Lazar Markovic bir dönem Fenerbahçe'de de forma giydi kendisi. Kaan Ayhan. Ovu. Ovu'nun pası Icardi. Bölümümüzün adı belli. Zalımın oğlu. Oyuncularımıza bir seslenelim. Süpersiniz diye. Morallerini biraz arttıralım. Kerem Aktürkoğlu harika mı oynuyor? Oğlum 6.6, 6.5'e düştü. Harika oynuyor diyorsun ya. Kerem'i bilemiyorum, bir kiralayabilirim. Satmak istemiyorum ama pek iyi performans göstermiyor. Mertens'in korneri, kaleci Günay. Düzenli oynayabileceği bir takıma kiralayabilirim Kerem Aktürkoğlu'nu ki gelişimini sürdürsün. Markovic vurdu, top üst ağlarda. Yani pek verim alamadım bu kariyerimde Kerem'den. Normalde bayağı verim alırdım. Barış Alper'den şahsen daha çok verim aldık. Icardi Kerem'in asistinde topu ağlara gönderdi. Bilemiyorum ya <laughs> şimdi bu asist yapınca da şey yaptı ama ara transfer dönemine kadar bir bakalım, performansını gözeteceğim. Gerekirse kiralayacağım. Çünkü Barış Alper'in performansından memnunum ama Kerem'i de oynatmak istediğim için Barış Alper'i oyuna alamıyorum. Ayrıyeten Gonzalez'i de transfer ettik. Hele Yunus'a zaten hiç forma şansı veremiyoruz. Bilmiyorum bakalım. Liderliği almış mıyız acaba? Onu bir kontrol etmek istiyorum. Ve lideriz. Beşiktaş ne yapmış? Puan kaybetmiş galiba diyecektim. Yok, 4-2 burada yenmiş son maçını ama İstanbulspor'a kaybettiği için lider şu anda biziz.
Icardi'nin performansını övelim. Hat-trick yaptı. Şu anda Mario Icardi 11 gol atmış durumda. En çok gol atan oyuncumuz. Mertens 5 asistle en çok asist yapan oyuncumuz. Şeye nereden bakıyorduk acaba? Buradan istatistiklerden, buralardan değil galiba. Şeye bakacaktım ama. Gol kralı Icardi. İkinci 11 golle, ikinci Haji Wright 9 golle, üçüncü 7 golle Vincent Aboubakar. Şeye bakamıyor muyuz? Asiste. Neyse, sıkıntı yok. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.